Hepsi arkadaşlar bugün birlikte oynuyoruz, tabii ki de araba oynuyoruz. Araba oynuyoruz. Bakın gelmiş, ben oyuna yeni girdim. Gör, eskiden gördüğünüz gibi bayağı bir, bir şey yapmıştık. Ve güncelleme geldi ya da kapak fotoğrafı değişti. Anlamadım ben de. Ya kapak fotoğrafı değişti arkadaşlar. Yani değişmiş olabilir. Bir de durduk, durduk yere drift atıyor. Bakın. Bakın drift atıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ya oyun ne oldu oyun? Burayı da durduracağım mecbur. Arkadaşlar Roblox beni attı. Tekrar gireceğim. <sighs> Haydi. Oynayalım. Roblox beni attı. Roblox'un şu atma olayı bende çok oluyor. Sizde de oluyor mu acaba? Ben direkt arabamı alıp gideceğim kardeş ya. Burada da kimse yok. Aa, adam benim aldığım arabayı almış. Alacaktım benim aldığımı almadım. Bu araba çok iyi. Ben bu arabayı çok beğeniyorum. Almayı unutmayın kesinlikle. Çok güzel bir araba. Öyle benim eski aldığım araba böyle çok yavaş gidiyordu, gidiyordu, ölüyordu. Sonra hızlanıyordu, öyle gidiyordu. Bir kere arkadaşım hep çok bir araba aldım diyordu, çok dandik çıkıyordu ama en son aldığı çok güzel çıktı. Artık oyunu oynamıyor aslında. Artık oynayacak oyun kalmıyor ki Roblox yani. Herkes aynı oyunu oyundan sıkılıyor artık. Ama ben sıkılmıyorum. Ama arkadaşlar oynamak bana can sıkıntısı getiriyor. Abi niye çok akşam oldu ya? İki dakika güncellemeye güncelleme geldi. Güncelleme dediğim gibi drift attı dedim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Drift atma durup dururken ve e, frene basmadığın sürece drift atıyor arkadaşlar. Ee, sonra durup dururken yani drift atması normal değil bu arabanın. Ay drift ses çıkarıyor işte, falan diye ses çıkarıyor ya, drift atması diyorum ya sabahtan beri. Benim de buradan iş yerimize geldik. İlk iş yerimiz. İlk iş yerimize geldik. Hamburgerimiz var, patatesimiz var. Patates aldık. Hı. Canım harbi çekti ya. Neden buradan geçmiyorum? İlk bu iş yerine bahsettiğimde çok garip bir yer ama çok güzel bir yer. Ama iyi ki yapalım. Ben güncellemeyi göremiyorum aslında. Bunun sadece kapak fotoğrafı değişmiş aslında yani. Pek bir şey yok yani. Ben bir şey göremiyorum bu oyunda yani. Güncellemeyle ilgili hiçbir şey yok. Bunlar da oynuyor. Bakalım. Bunlar arkadaşlık isteği gönderelim de. İleriki zamanlarda arkadaşlık isteği gönderdiğimde yarıyor. Atıyorum birkaç şeye yarıyor. Az önce oho, yarıyor abi, yarıyor. Siz de bunu atın. Harika. Belki adamın arkadaşı YouTuber'dır. Ya da o YouTuber'dır ya da ıı, o kendisi YouTuber'dır. İşe yarıyor yani. YouTube'a çıkmanız lazım. Ben YouTube'cuyum ama daha o kadar YouTube'cu değiliz yani. O kadar abonemiz yok. on abone falan şu an. Ona bakılırsa. Neyse. İşten çıktım gidiyorum. Karnım acıktı yolda. Yam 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 yam. Yenmiyor. Yenmemeye bak. Gay. Hmm, çok tatlı diyor, çok tatlı. Hmm. Hemen reset çekelim. Bir tane araba almak istiyorum. otuz beş bin liram var yani. Bununla bir şeyler almalıyız.
Bak şimdi arkadaşınızla bu modda saklambaç mı oynuyorsunuz? Girebilecek yerlerden bir tanesi. Sadece ayağınız gözüküyor. Ve ikincisi dedet. O da iyi değil aslında. Burayı sevmiyorum. Bakın saçım biraz gözüküyor. Bir de yerden çok kötü gözüküyor. Benim arkadaşım burada olmuyor. Burada olmuyor. Bakın. Burada olmuyor nedense bende. Sizde olabilir ama bende olmuyor. Arkadaşlar benim arkadaşım geçen polis gelmişti. Onun yüzünden beni de polis yakaladı ya. Ben arabayla kaçıyorum, o da geliyor. Beni takip ediyor. Aha bir şey, bir şey. Önce bir şey oldu. Şöyle yapsam olur mu? Yok, olmadı. Nerede? Hiç değil. Nerede olacak? Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Videodayım. Heh, az önce videoda oldu. Bunlar çok güzel arabalar değil aslında. Benim almak istediğim araba bu arkadaşlar. Aldım. Alınmıyor işte. Böyle. Alınmıyor işte. Neden acaba, ben merak. Onun yerine bunu alsak nasıl olur? Hadi alın, al, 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 al. Al onu. Aha aldı. Aha aldı. Bakayım aldı mı? Aynen aldı. Arabanın adı bu. Test edelim arkadaşlar. Güzel mi değil mi? Abi. Buna girme. Şöyle. Şöyle. Al işte bu sesten bahsediyorum. E, drift attığı için normalde hızlı gider ama ay işte diye ses geliyor ya. İşte o yüzden çok kötü. Bakın. Mavi hemen hızlanmıştı. Oh beş kırk altı, oh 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 oh.
Bence bu güncelleme kötü olmuş. Bakın yani hemen çok hızlı gidiyor. Şu farları açayım. Sizin için çok hızlı gidiyor bakın. yüz kırk falan basıyor. Ben bu arabayı çok beğeniyorum. Beğendim yani, daha önce almak istemiştim. Ama öteki arabam da fena değil arkadaşlar. Bu en fazla yüz kırk iki basıyor. Çok pis gidiyor şu an. yüz kırk üç, yüz kırk dört basabiliyormuş. Şöyle aşağı. Hayır. Hayır, sizin sizin kullanmak. Sonrasını söylemedim. Aslında o bir çalıntı. Yani arkadaşlar şöyle reset çekelim yani. Bu güncelleme hakkında hem bilgi verdim hem de araba aldım yani. Araba güzel mi? Güzel bence. Yorumlara yazın. Güzelse güzel. Orta orta güzelse, ayarları güzelse, orta ayar değil, orta güzel değil. Kötüyse çok kötü yazın. Bir de arkadaşlar abone olmayı gerçekten unutmayın. Gerçekten abone olmayı unutmayın. Lan oyun dondu. Roblox yanıt verin. Kapatalım uygulamayı. O zaman arkadaşlar uygulamaya yanıt vermiyorsa biz bence iyi bir video yaptık. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Son kez açıklama yapıyorum. Abone olmayı unutmayın.